Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Elif'le kapışma 2'yi oynuyoruz. Evet Elif, hadi karakterini al ve başla.
<sighs> Bu sefer en güçlü karakterimi aldım. Abimin en sevdiği karakter, bunu almayacağım.
Enerji içeceği açık. Açık açık. Hepsini açık yaptım.
Enerji içeceğini almış arkadaşlar. Ben de güçlü bir karakter alayım.
Enerji içeceği.
Aa, eski oyuna girdim. Hani küçük robot var diye.
Bir çık oradan, çık. Çık. Çıksana, çık. Al.
Tüh. Arkadaş.
Elif daha bir dakika oldu neredeyse video. Ay.
Bu altta özeller çıktı.
Aha, ben yaptım. Hadi girer misin? Arkadaşlar daha bir oyuna zor girdik. Aa, görünmeziz. Aa, canımız gidiyor. Elif çok hızlıyız.
Tam canım.
Ah. Oha arkadaşlar çok güzel. Gel lan.
Belki biz görünmez olmuştu.
Zaten görünmez. Görünmez olunca. Elif görünmez olunca zaten şey oluyor.
Şimdi beni görüyor.
Aa Elif enerji içeceği çıkıyor. Gel bak.
Aa, robot.
<laughs> Robot geldi.
Robot ve bu nasıl? Aa, enerji içeceği.
Gol. Aa çok güzel ama.
Ama senin arkadaşın var.
Yo.
Robot arkadaşı robot.
Robot arkadaşım değil ki. Bak bunları açtım, onlar yaptı. Kapatayım mı?
Kapatma.
Sadece robotu kapatayım.
Hayır.
Şunu kapatayım mı?
Hayır, kapatma.
Robotu da mı?
Hayır, hiçbirini kapat.
Ama canımız gidiyor.
Hayır.
Hızlanıyoruz, o çok iyi bir şey. Hadi.
Tamam, aldım ben.
Hadi gir. Arkadaşlar çok güzel <laughs> mod. Hiç görmedim Elif bu. Elif sen ölürsün ki Elif birbirlerimize vurmayalım.
Tamam. Dur ben sana vereceğim. Gel. Ama sana vereceğim.
Tamam gel, ben de sana vereceğim, al. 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 Elif vurmayalım birbirimize, bakalım ilk kim ölecek.
Sen ölüyorsun galiba. İlk. İlk kim ölüyor?
Bilmiyorum.
Sen ölüyorsun.
Ya enerji içeceği.
Ben alacağım.
Ya oldu bunu. Şunu da ben alayım, tamam mı?
Tamam.
Bir tane.
Hadi gidip gol atalım. Gol. Aa, atamadım. Al sana. Hadi oynayalım. Çok güzel. Aa, robot var. Robot da görünmez. Elif vur robotu vur. Sen vur, ben de gol atayım. Oh. Aha, şaplatıyor. Hadi.
<laughs>
Elif robotu kaldıracağım ya.
Tamam geç sen de çek şu ayağını.
Robotu kaldıracağım.
Hayır kaldırma.
Hadi.
Tamam ben geri koyayım.
Kim çalıyor be usta? Ha?
<coughs> Abi hangi karakterim?
Şş, bakayım. Jackie. Hayır Elif onun canı çok az. Aa, kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Kaç. Kaçamadım. Ya hayır. Ya.
Aa bu çok hızlı gidiyor. Ve gol.
Hayır. <laughs> Sen görürsün. Topu gel lan buraya, gel. Gelsene hadi gel. Hadi gel. Gelme. Gelme tamam gelme tamam. Özür dilerim. Gelme. Vur gol.
Ama 1-1 1-1.
1-1. Arkadaşlar şöyle.
Lan lan.
Gel, gelsene buraya bak, enerji içeceğim var.
Saçma.
Aa sen robot da kurcalan. Gol. <laughs>
Tövbe tövbe. Lan salak gibi ne yanımda çıktı? Tövbe.
Robotu kaldırayım mı?
Kaldı.
Ma.
Kodu kaldır kaldır kaldır.
Hadi hadi gir gir hadi gir hadi gir.
Bana ne bana ne. Video çekmiyor.
Çekiyoruz. Videodayız.
Oh robot yok. Rahatladım.
Var. Maç ileride olacak.
Ya yine bir.
Hayır, hayır.
Merak etme abi geldim.
Hayır gel buraya. Arkadaşlar. Sen gör arkadaşlar. Görecek bile.
Ana üstüne bomba.
Oo, hayır ya, onu yapma, onu yapma, onu yapma ya. Onu yapma. Elif gülmekten bayılacaksın. Evet arkadaşlar, Elif gülmekten bazen bayılıyor.
Dam dam da dam dam da ba da da
Evet Elif.
Dam dam da ba da.
Dur bir de şeyle deneyeceğim ya.
Dur ben bir şeniyle deneyeyim. Şeni, şeni, nom nom.
Çok zor.
Karnım, karnım.
Elif sen beni yeneceksin biliyorum ama deneyeceğim. İmkansız. İmkansız, hadi gir.
Kaldırdın mı?
Yok, kaldırmadım.
Kaldırdım, kaldırdım.
Aa, sen de Brock almışsın.
Brock çok güçlü.
Çok güçlü.
Bak yanıma gelirsen seni öldürürüm.
Ay top.
Lan kalemi öldürdü.
Lan öldüm. Elif ateşine ateş oldu. Elif robot geliyor. Şaka şaka.
Tövbe tövbe, küçük geliyor.
Aa, robot gelecek. Elif. Elif ay. Elif gel öldürelim. Gel beraber öldürelim. Elif gel öldürelim. Bak Elif öldürürsem içinden çok yük çıkacak.
Tamam.
Gel, ben öldürdüm, tamam gel. Gelme gelme. Hayır.
<laughs>
Ya yük çıkacak sandım ya. Ama öldürdüm robotu. Oo. Git lan buradan, git. Git. Enerji içeceğini de aldım. Oo, dal kanka. Hop bakalım. Hoppala bakalım.
Abi dur, sana vereceğim.
Hoppala.
Dur dur dur.
Hoppa. Tamam, çok iyi bir şey. Hop. Bum.
Hayır, sen benim ölüm. Tövbe. Hadi sana verdim, bana verecek misin?
Az verdim bak.
Tövbe.
Of. Oy. Arkadaşlar eğer sonraki video PLS'de çekebiliriz.
Arkadaşlar Minecraft hiç çekemiyoruz ama sizin için